Sayın Murat Özarı'ya katılmadığım yerler var. Oraya gelmeden önce Poyraz'ı tebrik ediyorum. 4. SMS birinciliğini almaya hak kazandı. Bu çok kıymetli bir şey. Bir hafta değil, 2 hafta değil, 3, 4 hafta geçti Survivor'da. Survivor'ın 5'te 1'i yapar. 5 ay olduğunu varsayarsak Survivor'ın. İlk çeyreği Poyraz namağlup kapattı diyebiliriz. Bu bize çok önemli bir referans olan bir durum. Daha geçtiğimiz seneleri de örnek veriyor Murat abi. Geçtiğimiz birçok sezonu örnek verebiliriz. Bu tarz SMS birincilikleri alan kişiler genelde son dörtlüye girer. Ya Kıbrıs finalisti, Bodrum değişti sonra İstanbul finali oldu geçen sene. Ya da finalist olur ya da şampiyon olur. Bu SMS, yani 4 sefer üst üste SMS birinciliği alan bir adamın kemikleşmiş bir kitlesi oluşmuştur. Bu net. Ama daha sonra hata yapar vesaire. Oyu yükselmeyebilir. Ona ben bir şey diyemem. Üzerine koyamayabilir. Ama Poyraz bize aslında bugün son dörtlüye gireceğini çok rahat söyledi. Ben final koltuğuna oturtuyorum aslında. O ayrı mesele de. Son dörtlüye gireceğini çok rahat bize söyledi. Duygu'ya geçmiş olsun.
Belli olmaz bu işler Semih.
Benim öngörüm. Duygu'ya geçmiş olsun diyorum. Duygu'ya ben bu son günlerde bir takım haksızlıklar yapıldığını düşünüyorum. Hele ki bugün son Baraka'nın oradaki tartışmada topyekün kıza bir hücum var. Kızın üslubunda problem var. Ona bir şey demiyorum. Ama diğer arkadaşlarımızın üslubu çok mu düzgün? Onların da üslubunda problem var. Şimdi Duygu'nun üslubunda problem var söylüyoruz. Poyraz'ın üslubunda problem yok mu? Poyraz'ın üslubunda problem olduğunu söyleyince bazı kişileri rahatsız ediyor.
Bu arada görüntüler de geldi.
Çünkü SMS birinciliği de alıyor ya şimdi, fanları da oluştu.
Evet.
Bir takım fan gruplarının içerisindeki bir takım kişiler rahatsız oluyor. Niye rahatsız oluyorsunuz? Şimdi Duygu'nun demek ki çok fazla kitlesi oluşmamış ki elendi. Duygu'nun biz burada kaç sefer söyledik üslubunda problem var dediği zaman kimse tepki vermedi. Çünkü çok fazla destekleyeni yokmuş. Ama Poyraz'ın da var. Şimdi kimse rahatsız olmasın. Poyraz'ın da üslubunda problemler var. Son günlerde var. Kıza bas git diyor mesela. Bas git diyor. Olmaz. Kızı zaten söyledim. Bu olaya gelecek olursak Murat abiye katılmıyorum. Poyraz ona sarılmak zorunda değil. Aslında o tavrı ben Duygu'dan bekliyordum. Çünkü Duygu'ya karşı bir cephe oluştu. Duygu o tavrı gösterip birkaç kez sarılmadan gidebilirdi. Ben Duygu'yu da eleştirmezdim. Ama Duygu yine büyük bir alçak gönüllülükle herkese veda etmek istedi. Ama şu da doğru değil. Hem o kadar laf söylüyor. Burada diyor değişik yollara girenler var, çetrefilli işler çevirenler var diyor. Sonra gidiyor sarılıyor. Bu da çok uymuyor. Lafını söyledikten sonra o zaman onlarla vedalaşma. Ya da laf söyleme, gel vedalaş.
Poyraz'ın tavrını eleştirmiyorum. Yapabilir. Poyraz'da çok büyük sıkıntısı olmadı Duygu'nun. Aleyna ile şeyle oldu. Ayşe'yle oldu aslında. Onlar sarılmasa daha fazla anlayabilirim. Ama Poyraz bilmiyorum ama adamın da tavrı. Adam da sarılmak istemiyor belki. Sadece Poyraz'ı şurada eleştiriyorum. Arkaya gitmesi falan şık olmadı. Kalkmayabilir, yerinden de veya kalkabilir.
Belli etmek istedi bence.
Elini uzatmaz.
Bence belli etmek istedi.
Tamam, elini uzatmaz.
Tavrını netleştirmek istedi.
Ama bak bu biraz saygısızlığa kaçıyor. Arkaya gitmeler falan böyle. Orada bir sonuçta bir veda anı yaşanıyor. Kalkmayabilirdi ya da kalkıp elini uzatmayabilirdi. Teşekkürler, görüşürüz diyebilirdi ama arkaya gitmeleri falan oranın ahengini bozuyor. Kız daha gelmedi Poyraz'a. Poyraz'a gelmeden Poyraz gidiyor falan. Konumuz burada Poyraz değil. Konumuz Duygu. Duygu'nun vedası. Poyraz orada yine rol çalıyor. Yapma Poyraz. Ama ben tavrına bir şey demiyorum. Sarıl istemeyebilir. Sarılmak zorunda değil herkes herkese. Ki Murat abiye katılmıyorum. Yok Bağdat Caddesi'nde denk geldikleri zaman selam vermeyecekler. Bence vermeyebilirler. Vermek zorunda da değiller. Şurada Murat abi yanılıyor. Diyor ki bu bir spor müsabakası. Hakem düdüğü çaldıktan sonra herkes kardeşçe soyunma odasına gider. Yanılıyorsun Murat abi. Bu bir spor müsabakası değil. Bu bir Survivor. Hayatın ta kendisi. Burada hakem düdüğü takım adına çalmıyor. Maçı bitirmek adına çalmıyor.
Niye futbol maçları uzayda mı oynanıyor?
Bir kişi adına, bir kişi adına hakem düdüğü çalıyor.
Orada sadece sportif etkinlik var. Burada sosyal bir durum da var.
Tamam da hayatın gerçeği diyor.
İnsanlar birbirlerinin kalplerini de
Düdük kimin adına
Sanki futbol
kırabiliyorlar.
çaldı?
müsabakaları uzayda mı oynanıyor kardeşim?
Düdük kimin adına çaldı?
Duyguya çaldı.
Düdük Duygu adına çaldı.
Olur mu öyle şey? Saçmalama ya.
Diğer kişileri ilgilendiren bir konu yok. Onlar hayatına devam ediyor. Duygu'nun hayalleri, planları, projeleri, idealleri Survivor üzerinde yapmış olduğu düşünceleri gerçekleştiremediği düş yıkımlarıyla birlikte kız oradan veda ediyor.
Ya kardeşim bunların hepsi hayatta oluyor ya. Ne alakası var?
Duygu'nun adına düdük çalıyor. Burada Duygu her şeyi bir kenara bırakıp gidemeyebilir, laf söyleyebilir. Onlara bir şey demiyorum. Söyleyebilir. Niye söylemeyecek ya? Kızın sen orada hayallerini bitiriyorsun. Kız iki çift laf edemeyecek. Öyle mi? Düdük çaldı, hiçbir şey olmasın, herkes sarılsın diyor Murat abi. Murat abi şimdi futbol oynadığı için futbol öyle.
Neyse Sema konusu ben sana cevap vereceğim.
Futbol. Biz de oynuyoruz, halı saha yapıyoruz falan. Sahada herkes birbirine her şeyi söylüyor. Maç bitiyor, gidiyoruz. Burada da programda senle tartışıyorum, seninle tartışıyorum. Herkes birbiriyle tartışıyor.
Evet, evet.
Ne oluyor? Biz buradan çıkınca kavga mı ediyoruz?
Aynı şey işte sen kendini çürütüyorsun şu anda.
Ne alaka kendimi çalışıyorum?
Ne alakası var ya?
Biz burada iş yapıyoruz.
Neyse ben Sema'dan sonra sana cevap vereceğim.
Futbolda senin futbol dediğin de bir iş.
Bana söz hakkı verirsen tartışmayalım.
Orası öyle mi? Kızın hayalleri gitti.
Tamam neyse.
Evet Simay.
Gönderiyorlar kızı, sen diyorsun sarılsınlar.
Evet.
Cevap hakkımı Sema'dan sonra kullanmak istiyorum.
Katıldıklarım var, katılmadıklarım var. Şimdi her şey karşılıklı. Duygu belli bir şeyler dile getirdi. Dolayısıyla kimisinin tepkisi daha sert olur. Kimisi umrunda olmaz sarılır. Poyraz da bence net olarak tavrını göstermek için bunu yaptı. Ha, iyi mi? Hayır değil. Onaylamıyorum bunu. Bence elini sıkabilirdi, şöyle bir omzuna dokunurdu. Geçmiş olsun derdi. Bunları demeliydi belki ama o bunu göstermek istedi zaten. Burada bana en gözüme batan şey Ayşe.
Ayşe. Sırtını sıvazlıyor.
Asıl bence samimi olmayan şey bu. Yani o kadar oh çekiyorsun, o kadar oh gitti. Neredeyse göbek atacaksın, kalkacaksın, göbek atacaksın. Üstüne üstlük şöyle bir gerçek var. Müdahale etmeseniz kardeşim Steven elenecek, Steven.
Evet.
Müdahale etmeseniz Duygu elenmeyecek.
Ne biliyor musun Sema? Steven'ın Poyraz'a bir can borcu var.
Evet. Yani şöyle, evet. Yani olayı tamamen bir şekilde kızı götürdüler. Aslında bugün şu son saniyeye kadar bile gitmiyordu aslında. Steven gidiyordu.
Evet.
Yani kızmakta da haklı ki ben şöyle düşündüm izlerken yüzük olayında. Acaba Ayşe'nin yüzüğü düşseydi ve ağlasaydı ona da böyle davranırlar mıydı diye zannetmiyorum. Evet, ben de mesela hoşlanmama, yüzük için ağlıyor bak derim belki. Ama herkes çok fazla üstüne geldi. Ayşe olsaydı, Aleyna olsaydı bence böyle davranmazlardı. Duygu'nun sivrilikleri var, ettiği kötü laflar var, tartışmaları var ama gerçekten bir parçada Duygu'yu dışladılar, istemediler. Kendisi mesela Reşat'la yaptığı kavgada Reşat da ağzını topla, doğru konuş, terbiyesizlik, o da ağır şeyler söyledi. Şimdi o diyor ki sen kadınlarla konuşmayı bilmiyorsun. O da bunlarla hayır sen böyle diyorsun deyip ağzını topla diyor. Halbuki ne gerek var? Kız zaten potada. Zaten bir sıkıntısı var. Tavrını az çok anladınız. Ben de istemem etrafımda böyle birisi belki. Ama artık yazıldıktan sonra bir yerde de bir durmak lazım. Onun da bir hayatı var çünkü. Ben en çok burada şuna takıldım. Gerçekten haksızlığa uğradığını hissedersen çirkinleşebilirsin. Adaletsizliğe uğradığını hissedersen çirkinleşebilirsin. Bence orada çıkan kavgada Baran da söylüyor çünkü. Sen bize koşa koşa gelmedin mi? Demedin mi Aleyna'yı yazın diye Baran da onayladı Hanzade'nin böyle bir şey söylediğini. Orada bir gümbürtüye gitti. Olay kapandı ama bu Duygu'nun üstüne kaldı. Ama Baran da söyledi, Hanzade koşa koşa gidip Aleyna'yı yaz demiş. Ben buraya geldiğimde Aleyna'ya karşı beni doldurdular. Herkes böyle söyledi dedi. Herkes bir şeyler söyledi. Sonra kız bir şeyler yaptığı zaman herkes kıza çemkirmeye başladı. Evet, sivri dilli
Ortak hedef haline geldi diyebiliriz. Yani çünkü Survivor'da bir insan ortak hedef haline geldiği zaman diğer yarışmacılar çok rahatlar.
ortak hedef haline geldi.
Çünkü herkes bir yere oltayı takmak ister. Abi bakar ki ortada zaten ben buradayım diye bağıran birisi varsa herkes oltayı ona atar ve böylece kızı Murat abinin dediği gibi sağdan soldan oradan buradan herkes istemeye istemeye kızı bir şekilde Survivor adasından gönderdiler. Kendini ifade edebilecek şansı olmadı.
Kızın üslubundan dem vuruyorlar. Kendi üslupları çok mu düzgün? Hep birlikte bir de yükleniyorlar.
Kesinlikle değil.
Kız konuşamıyor mesela.
Kesinlikle değil.
Hep birlikte bir şey söylüyorlar.
Şimdi burada şöyle bir durum oldu. Murat abi söz vereceğim, cevap vereceksin ama ben de Duygu ile ilgili şu tespiti yapmak istiyorum.
Tamam.
Bir kere Duygu'nun kalemi Poyraz'a şov yapma dediği an kırıldı.
Evet, kırıldı.
Yani niye Hanzade yok potada mesela?
Duygu'nun.
<laughs> Ben bunu haftalarca söylüyorum.
Neden Hanzade yok?
Hayır, şimdi Duygu'nun kalemi Poyraz'a şov yapma dediği an kırıldı. Çünkü normalde Duygu yekten Poyraz'ın hedefinde bir yarışmacı değildi. Ama Poyraz kendini yazdırmak pahasına, hani stratejinin doğruluğu yanlışlığı tartışılır. Çok da doğru bir strateji olduğunu düşünmüyorum ama kendini yazdırmak pahasına Duygu'yu göndermek Poyraz'ın öncelikli hedefiydi. Biz bunu net bir şekilde gördük. Ve kendisi de gittikten sonra ki ben Poyraz gibi daha olgun bakış açısına sahip olarak gördüğüm, en azından gördüğüm diyebilirim, bir yarışmacının Duygu'yu giderken elini sıkması. Çünkü sonuçta bu kadın sana çok da bir şey söylemedi. Yani Poyraz'cığım, eğer Survivor'a katıldıysan bazı şeyleri göze alacaksın. Şimdi biz Survivor Ekstra masası yapıyoruz burada. Ben aman Murat abiyle tartışmayayım, Semih'le tartışmayayım, Sema'yla tartışmayayım dersem o zaman benim bu masada ne işim var? Zaten burası bir tartışma masası. Herkesin fikirlerini beyan ettiği. Poyraz, senin de hoşuna gitmeyen davranışlar bazen sergilenecek. Hemen onun cezasını kesme noktasına götüremezsin. Eleştirilere açık olacaksın.
Keser gücü var.
Heh, şimdi şöyle, ne olur biliyor musun? Biri en ufak kelimede cezayı keser, biri en ufak kelimede cezayı keser. Bir bakarsın o güç bir yerden sonra gelmez.
Olabilir. Ben zaten eğer bu hafta şu son iki günlük Poyraz'ın ilişkiler anlamında performansına bakacak olursak şu son iki gün, yani bugün SMS açılmış olsa ben Poyraz'ın SMS'te kan kaybettiğini düşünüyorum.
Ben yine haftaya da birinci olacağını düşünüyorum.
Olabilir, olmayabilir. Bilmiyorum.
Olabilir ama şöyle, kan kaybı şöyle. Ben de bence de belli bir oy oranında ben düşeceğini düşünüyorum ama bu düşme çok net bir düşme olmak zorunda değil. Yani atıyorum, çok farz misal konuşuyorum. 10.000 oy alıyorsa 8.000 oy alır, yine birinci olur.
Olabilir.
Ama bir düşme gerçekleşeceğini düşünüyorum. Sema doğru bir noktaya temas etti ama ilk önce Murat abi sen cevap vermek istiyorsun. Benim de sana bir sorum olacak.
Tamam.